Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eşlerin birbirlerini sevmesi ve birbirlerine saygı duyması için yapılan bir işlemdir. Şimdi tek yapmanız gereken bu sayfayı ekran görüntüsü almaktır. Ve daha sonra nokta koyduğum yerlere buraya adını, buraya karşı tarafın adını, altına doğum tarihini, karşı tarafın doğum tarihini ve karşı tarafın anne adı, sizin anne adınızı yazmaktır. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve 15-20 gün içinde olumlu olacak olan şeyleri görebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde iş arkadaşlarınla aranızın iyi geçinmesi için ve herkesin size saygı duyması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. 20 günlük bir süreçte olumlulukları fark edeceksinizdir. Ayrı özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.